Evet efendim, evet. Aldım geldim. Artık giriş yapmıyorum çünkü bu onuncu denemem. Abartmıyorum. Oyun bitince gösterebilirim. Yalan söylemiyorum yani. on el Hanabi oynadım. Bu sezon sanırım sezon bitiminde de en çok oynadığım kahramanlardan biri olarak tamamlanmış olacak bu yüzden. on el. Ha, bu onuncu yani. Bezluk artık ya. Yeter de bir farklılık olsun ya. Birer tane daha vurun. Tamam. Agam şimdi senin en az benim yeteneğim kadar vuracak bir yeteneğin var. Gel buraya. Ruby. Aferin. Şunu almam lazım hocam önce. Güzel. Direkt bence ayakkabıyla başlayabilirim bu arada. Tamam. Kule altı bana çok... Helal lan, ilk defa bu arada bir takımda bana desteğe falan geliyor ha. Çok şaşkınım şu anda. Güzel. İlk direkt bozulma tırpanıyla başlayabiliriz. Bir de misilleme girmeleri yok mu şu belerikçilerin, beni çıldırtıyorlar ya. Kardeş Aegis girmiş, aman diyeyim. Ormancıları kim? Bane. Güzel. Yemin ediyorum. Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sonunda takım arkadaşlarım benim yanıma geliyorlar. A D C olduğumu hatırladılar. Allah'ım. Çok şükür. Çok şükür. Vur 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 vur. Bu ne yapıyor la burada? Bence base atmadan canımı... <laughs> Allah'ım Allah'ım. Oley be. Allah'ım. Sonunda. Sonunda başardım. Sanırım bu sefer çekeceğim. yüz altmış altı bu vuruyor. Yani şöyle yapmamız lazım diyecekken eleman bizim canımıza bir tık okudu ya. Kardeş bu sefer senin aygısın yok biliyorsun değil mi? <laughs> Ha, az önce attın aygısını ya hani. Hani hatırlatırım. Beyefendi. Hatırlatmak isterim size. Teşekkür ederim. Ben gidiyorum artık. E gidelim artık. Yok tamam yeter yani. Okey okey yeter. Yeter. Şu an aynı şeyi Arabistan için de diyorum. Yeter artık. Psikolojim bozuldu. İki gündür. Dün de ekti beni bu arada. Çinli. İşte Baloyski iki Evos takımı da elendiği için şey Endonezya takımı elendiği için morali çok bozukmuş. Normalde beraber program yapmıştık. O yüzden gezemezmiş. Program iptalmiş. Ulan iki gündür Arabistan'da otel odasında yatıyorum. Ulan evimde yatardım ya. Evimde konfor alanımda <laughs> mis gibi yatardım yani. Burada da yatmış oldum. Ulan İngilizce. Ulan İngilizce seni seni halledeceğim de ne zaman bakalım. Herhalde bu gidişte ölünce falan halledeceğiz yani. Ne oluyor lan?
Helal olsun kardeşim. Ne ulti attın var ya. Of. Dostum. Bir tur bir çıkman lazım. Oğlum kestim lan. Lan ne oynadım be. Çok iyiydi be. Allah'ım. Of, harika oynuyorum. Devam. Vur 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 vur. Tamam, burada artık devam edemeyiz. Gerçi bu elemanın şeyi yok, manası yok. Bir iki kuleye vururuz. <gasps> Allah. Allah Allah Allah. Beyzat. üç sıfır üç skorla şu an gayet masadayız. Hatta masanın ta kendisiyiz şu anda. Öyle. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar çok sıkıldım ya buradan. Artık başıma ağrılar girmeye başladı yani. Bugün bir çıkacağım. Çocukların oteline gideceğim. Onu da ben istedim yani. Çok kötü programlamışlar ya influencerların şeyini, durumunu. Oyuncular için her şey mükemmel de. Gezemeden geri geleceğim ya bildiğin. Gezi programları var. Ayın dokuzunda mı onunda mı ne? dokuzunda galiba. Ben gidiyorum sekizinde. Öyle bir durum var yani. Niye devam etmediğimi sormayın. Bilmiyorum. Ama sanırım yakalayamazdım zaten. Oğlum bunlar hala büyük bir özgüvenle devam ediyorlar la bize saldırmaya midde falan. Çok da önde değiliz ama durumumuz hani onların bize saldırabileceği kadar da kötü değil yahu. Kardeş buz bozulma tırpanın yükü full, haberin olsun. Oo! Ne diyorsun? Ne diyorsun ya? <laughs> Doğru rüzgarı çıkmış. <laughs> Şerefsiz. Hiç beklemiyordum bu arada da. Niye hiç, hiç kontrol etmedim ya bu oyun itemleri. Ne? Helal olsun kardeşim. Helal olsun. Harbiden hiç kontrol etmedim itemleri de adam doğru rüzgarı yapmış ya. E sen ne yapıyorsun orada Ruby? Allah sana da akıl fikir versin kardeş. Doğru rüzgarı çıkmış. O haliyle hayvan gibi vuruyor ha. Ne yapacağım? Aga saldıramayız ya. Sen git orta koridor kuleni tut. Tutabilirsen bu saatten sonra yani. Bence biz de bunu yapalım. Gerçi ben bunu yapsam da artık çok işe yaramaz. Yapmasam mı ya?
Tek başıma kaldım. Yine öldüm burada tabii. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Fight'ı kimse başlatmıyorsa mecbur ben başlatacağım yani. Ama sen de mi? Hadi oraya kazanın bari, bir anlamı olsun. Güzel. üçe karşılık iki. Onu da kesersen üçe karşılık ikiye karşılık dört ama bayağı kötü oynadı. E yeme şu hasarı artık. Ha? Tamam. Nasıl bir yerdeyim bilmiyorum ama sürekli ambulans geçiyor ya. Sürekli. Her on beş yirmi dakikada bir ambulans geçiyor. Böyle bir sirenli birileri artık. Belki ambulans değildi yani. Polis molisin de böyle bir şey adeti vardır. Ama böyle yani sürekli birileri geçiyor buradan. Kardeş senin doğa rüzgarının olması biraz problem. Ama şöyle bir iki dövebiliriz seni. Sektirme hasarıyla daha fazla vuruyoruz çünkü W sayesinde. Aldım onu, aldı. Kardeş biz burada güvende değiliz ki. Sen beni buraya toplan attın da. Ha güvendeyiz lan. Kimse yok. Tamam. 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 Adamı zorla kesiyoruz ya. Kimse yok değil mi burada? Yok. Hepsi yukarıda. Kardeş ben siz minyonları niye alıyorsun? Sen sa- Allah Allah. Ya önden gitmiş minyonları temizliyor ya. Çıldırırsın. Hocam oyunu ben taşıyacağım, haberin olsun. Başka kimse taşıyamaz şu anda. Potansiyel yok. Pik yok, öyle bir potansiyel pik. Akıllı ol. Roger var da. Onun taşıması için şu an çok şey lazım. Çok güzel. Evet. Niye giriyorsun ki oraya? Bırak salak toplan atıyor. Sen de oraya gidiyorsun Osman. Niye gidiyorsun? Yani o canın zaten az. Zaten dayağı yemişsin. Yani Belerik var orada. Beyin var. Beynin yarısı zaten büyü hasarı vuruyor. Doğru rüzgarı basıyorsun bir de adama. Of anam of. Evet. Bruno kardeş. Bir de Midas yapmışsın. Aegis'in de var. Bir de Azim girmişsin. Ben seni kesemem. Bundan artık herhalde eminiz yani. Dur bakalım. Belki de keserim ya, bilmiyorum. Dur önce red'i çalayım da sonra gideyim fight'e. Zaten bir tek Bruno kaldı. Arada kalmış. Onu da keserler. Ölmüyor bu arada doğa rüzgarı bastığı için ama kaçma şansı da yok. Tamam. E siz Lord'u alın. Ben gelmiyorum Lord'a. Takıma tripliyim şu an. Burayı itireceğim.
Bu canavar avcısı bitmeden hasar tam çıkmayacak gibi. Beynin çalması yok mu Lord'u? Yok gibi. Aha. Yok. Yok tamam, çalamadı. Ben burayı bir iteyim. Bir de ulti atıyor ya. Çık da şuradan. Oo. Hala geliyor mu bu rahatsız? La oğlum gitti. <laughs> Bırak peşimi. Tiplere bak ya. Şu adamlarla geldi keyifli oyun oynuyor. Lord geliyor, öldükleri yere bak. Çok merak ediyorum yani ne düşündüklerini. Güzel. Basmasam da olurmuş bu arada. Hayır, defleyebilecekleri oyunu bu arada kaybettiler. Yazık kafanıza ya sizin. Ya oğlum oyun, şu oyun uzasaydı bari. Vallahi oyun bulamıyorum ya. Video bulamıyorum. Bruno'ya bak ya. Ya ben nereye düştüm? Bunlar nasıl bir zeka seviyesi? Sonra bana kızıyorsunuz. Herkes iyi oynamak zorunda değil diye. Bu adam salak. İyi oyunculukla alakası yok. Bruno salak yani. Doğa rüzgara da çıkmayı akıl etmiş. Yukarıda ne yapıyordu acaba? Çok merak ediyorum ya. Şu geçmişe bir bakın, vallahi beni anlayacaksınız ya. Aslında videoyu kesmedim. Sonra da girdim bir yerde Guinevere falan aldım ama kaybettim. Ya oraya da atmadım yani. Zaten sinirliyim. İyi hissetmiyorum. Üzerine bir de heh, yine bir tank burada. Eskiye döndük demek ki. Ee, zaten sinirliyim. Bir de kaybettiğim maç üzerinde neler yaşadığımı az çok hayal edebilirsiniz bence. Kardeş o minyonu her türlü alacağım. Yani it koridoru. Boş yapma. İttiremedin doğru düzgün zaten. Tamam hadi. Evet bir dakika şeye bakıyordum. Vuruş alamayacakmışım. Tamam. Aa, seni de gözden kaçırdım. Gözden kaçırmadığım bir şey var mı Osman? Evet yine bunlar ikili bir şekilde A D C olarak oynuyorlar. Yollarına devam ediyorlar. Tamam. Heh, okey. Okey arkadaşlar. Okey. Sizsiniz. Benim tankım kim? Angela. Nerede? Ormancıyla geziyor. Okey. Çok iyi. Çok iyi dostlar. Koridor mu donduruyorsunuz? Hı. Onu da biliyorsunuz. Ama benim tankım yok. Olur. Onu alacağım. Ölsem de alacağım.
İşin kötü tarafı alamadım ve Aegis'im de gitti. Ee, buna bir şekilde oynamamız lazım. Güzel. Aklıma Yunshin'in ölümü geldi. Üzgünüm ama ölmek zorundayım. Tamam. Hmm, bir tane ayakkabı yapmalı mıyım? Sanırım yapmasam da olur. Hemen koridora geçeceğim. Clint'in farmı üç yüz elli altın geride benden. üç yüz yetmiş altı altın hatta. Takımca da bu kadar öne geçmişiz. Ee, şarjım çok az gibi gözüküyor ama az zaten gerçi. on sekiz on dokuzdur şu anda büyük ihtimalle. yirmiye düşmüştü en son. Buraları bir alalım. Vuralım abicim. Tamam. Harley'e ne için ulti attı? Ha, şeyi de aldı bu arada. Çok güzel. Kesebilirim diye düşünmüştüm ama kesemedim. Onu da Angela çaldı. Güzel. Hem Aegis hem de Q kalkanı. İlk yeteneğin kalkanı bayağı iş yapıyor ya. Seviyoruz. Seviyoruz kendilerini. Vuracağım. Epey bir altında çıkardık buradan. Ee, ama artık base atma zamanı geldi. Çünkü burada çok kalabalığız ve büyük ihtimalle birazdan buraya çökmeye gelecekler. Base'imizi hemen attık. Ayakkabımızı yine saldırı hızı yapabiliriz bence. Aslında gayet fiziksel savunma da olur mu? Yak ya. Forget me not. Tamam. Güzel. Üç defa mı öldü Clint? Dört ölmüş. Ne oldu la? Zımbırtı. He? Yanında çiple geziyordun. Bekleyeyim mi beni görmesin. Roger buralardaydı. Belki çöker buna keseriz. Çimde var mı kimse? Yok. Allah Allah. Nereye gitti ki acaba? Nereye gittin ya? İteyim burayı. Köyü basmayayım çünkü Chip ve Clint buraya birazdan gelebilirler. Chip aşağı gitmiş. Tamam. Ben de gidebilir miyim? Oo, Clint de gitmiş. Işınlanla gittiler. Ama hepsi öldü. Yine salaklar gelmiş. Affedersiniz. Oyunun seviyesine bak. Sadece ölüyorlar.
Fırla mı girmiş? Tamam. Ne kadar öndeyiz? beş bin altın. Ee, burayı açamayız ya. Uğraşmaya değmez o yüzden. Aslında açabilirmişiz. Güzel darladı çünkü. Ama bilemezdim yani. <laughs> Oo, lan öldü sandım ha. O da ışından attı son saniyede. Base atmam lazım. Çünkü şu an görüş avantajı onda. Ona hamle yapmaya gidersem az önce benim ona yaptığım muameleyi o da bana yapabilir. Ee, o zaman da elden bir şey gelmez. Ulan bunu alıyorum vallahi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çık yukarıya, şurayı temizle.
Honed by the ever-changing flames, I have learned to find my own path.
Aegis'im yok. Şu anda agresif yapmayalım. Güzel. Angela'yı kestiler. Birilerini kessinler artık da. Otomatik sallayacağım tutarsa diye. Bir tane skor çıkartamadık herhalde. Yok, iki tane çıkartmışız pardon. İyi, herkesi kestik bari. Kuleyi aç. <clears throat> Marksman always late map. Ben şu an kimseye güvenip fight gelir miyim sence? He? Sence o kafada mıyım yani? Ya da umurumda mı sence senin atacağın fight? Saldırır mı lan? Güzel. Tamam. Oyun başından beri Angela senin dizinin dibinde. Başka bir tabir kullanmıyorum. Tamam. Dizinin dibinde geç, geziyor. Ee, koridor ittirmem gerekiyor. Koridor ittirirken yanımda tank bile yok. Tamam. Yetenekleri çok hantal ya. Kullanması cidden zor yani. Harbiden çok zor.
I'll bring dawn for those who have endured.
Geçecek mi? Geçti. Temizle hocam. Şimdi yine Marksman late mi oldu?
Sanırım olmadı. Bana ihtiyaçları da yok. Kazandılar zaten fight. Oğlum neye, neye kızayım bilmiyorum ya. Oyuncu... Ama neye kızacak? Allah aşkına. Sanki kızıyorsun da bir şey değişiyor anasını satayım. Salak hala salak. Eşleşme hala eşleşme yani işte. Sanki bir şey değişecek. Tapı iteceğim. Vallahi bezdim ya. Bu on ikinci mi on üçüncü mü ne maçım ya Hanabi ile. Bu sezon büyük ihtimalle bu kadar Lancelot bile oynamayacağım yani mesela. Gel la gel gel. Benle gel bir kere de benle. Ben de insan evladıyım.
Honed by the ever-changing climate, I have learned to
Orada girebiliyor muyuz? Gel de orada. Vur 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 vur. Tamam, kimse zaten burada yok. Yani pençe atmasan da olurdu zaten ama paşa gönlüm bilir tabii yani. Ver bakalım duvar rüzgarını. Vur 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 vur. Buradan geçmem sağlıklı mı? Şundan şuna seker mi? Sekti. Ve öldü. Güzel. Çok hasar aldım ama sorun değil. Vur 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 vur. Bitir abi. Tamam. Bir tur bekle. Ya da bekleme. Bitmiş zaten de. Bitmesin de biraz daha skor alayım ya. Olmaz mı? Bitti zaten. Bıraktım telefonu. Şu maçları oynasan ne, oynamasan ne. Çok merak ediyorum. Mesela kaç maçları var yani. Ya yeni baş, yeni bir server yani sanırım bu Arap bölgesi. Yani çok merak ediyorum. Neyi, kaç maçları olduğunu merak ediyorum. Ligleri falan umurumda değil. Xavier'in toplamda on dört bin maçı var. Şeyin, Chip'in toplamda bu daha şey çıtır bu. Bunun çok maçı yok. Roger'ın kaç maçı var?
on bin beş yüz maçı var. Bunun kaç maçı var? sekiz bin üç yüz maçı var. Bunun kaç maçı var? altı bin dört yüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kaç maç olmuş? Hanabiciler, bu videoya beğeni atmazsanız bir şey demiyorum yani ama hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir Hanabi maçı. Arada iki tane farklı kahraman almak durumunda kaldığım için toplam on dört maç. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Çok iyiyiz. Süperiz.